Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de gördüğünüz gibi iyiyim. Yine mutfaktayım. Ha, ne yapacağım mutfakta? Tatlı yapacağım bugün arkadaşlar. Ee, sizlerle beraber şöyle tatlı yapalım. Ramazan günde tatlı güzel gidiyor. Tatlısız olmuyor. Ee, tatlımıza başlayalım. Burada malzemelerim var arkadaşlar. Malzemelerimi sayayım. Burada üç su bardağı şekerim var. üç su bardağı su koyacağım. iki adet yumurtam var. Ee, yumurtamın bir tanesinin sarısını ayırdım. Buraya sarısını ayırdım. Sarısını üzerine süreceğim. Ee, burada bir fincan kadar pudra şekerim var. Ee, un var. Yeteri kadar kullanacağım. Bunu unun hepsini kullanmayacağım. Şöyle sıvı yağım var yine. Yarım çay bardağı. Tereyağım var. Tereyağımı da hemen ekleyeyim yumurtamın üstüne. İrmiğim var. Ee, bir adet şekerli vanilyam var. Bir adet kabartma tozum var. Yine kabartma tozunun hepsini de kullanmayacağım. Bir tatlı kaşığı kadar kullanacağım. İrmiğim var. İrmiğim yeterli olmazsa biraz daha kullanacağım. Burada irmiğim var. O zaman biz tatlımıza şerbetle başlayalım arkadaşlar. Şerbetimin şekerini tencereme aldım. üç su bardağı. Şöyle kettle'ımda kaynamış olan sudan da üç su bardağı ekleyeyim. bir, iki, şu şekil arkadaşlar üç. Hadi biraz daha fazla olsun. Şöyle üç buçuk su bardağı yaptım ben bu suyu. Bunu bir karıştıralım şöyle. Su kaynak zaten. Kettle'da kaynamıştı su. Ocağımın altını açayım. Şerbetim burada kaynasın. Şerbetim kaynarken tatlımı yapmaya geçelim. Yumurtamı koymuştum, tereyağını koymuştum arkadaşlar. Ee, pudra şekerini koyayım. Bu kadar pudra şekeri.
Şimdi bunu bir karıştıralım. Şöyle erisin. Bu da ıı, telle olmayacak. En iyisi elimizle yapacağız biz bu işi. Telle iyi olmuyor. Parmağım sıkıştı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani telle girdik bu işin içine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve başlayalım arkadaşlar. Şöyle yağımız biraz erisin. Yumuşamış yağım zaten çok güzel yumuşamış. Telle olur dedim de ama olmadı. Ben ceviz ekleyeceğim arkadaşlar. Buraya ince ceviz kıydım. Bazıları ceviz eklemiyor. Ben he, pardon, bu arada tatlımın ismini söylemedim. Tatlım şekerpare. Bugün şekerpare yapıyorum arkadaşlar. Unutmuşum, tatlı, tatlı yapıyorum dedim ya. Ne tatlısı yaptığımı söylemeyi unutmuşum. Şimdi ne ekliyoruz arkadaşlar? Burada yağım, pudra şekerim, yumurtam vardı. Şöyle sıvı yağımı ekliyorum. Sıvı yağımı ekledim arkadaşlar. Bir bardak irmiğimi ekledim. Sonra şekerli vanilyamı ekleyeceğim. Nasıl gidiyor arkadaşlar oruç? Bu cevizin hepsini de eklemeyeceğim. Şöyle göz kararı ceviz ekliyorum. Tam dolu üç yemek kaşığı oldu. Tam dolu üç yemek kaşığı ince ezilmiş ceviz ekledim.
Cevizini daha fazla eklersem çatlayabilir, dağılır. Çatlayınca da şerbeti döktüğün zaman dağılıyor arkadaşlar. İnşallah şekerparem güzel olur. Şimdi un ekleyeyim. Unu da yine göz kararı hamurumun kıvamına göre ekleyeceğim unu. Bu arada şerbetim kaynamaya başladı. Hamurum yumuşak olması lazım. Ama dağılmayacak, yani dağılmaması da lazım. Diyemedim de. Bu un az gelecek. Bugün şekerpare yapıyoruz. Malum her gün tatlı aranıyor akşam. Yemeği yedik mi çayın yanında biraz daha irmik mi katsam? Şöyle bir su bardağı irmik katmıştım. Bir yemek kaşığı kadar daha irmik kattım. Toplam bir buçuk yemek, e, toplam bir buçuk su bardağı irmik katmış oldum arkadaşlar. Şöyle altına da bez koyalım. Tıkırtı yapmasın. Tıkır tıkır ötüyor kabım. Şu an bu hamurun kıvamı tam iyi oldu arkadaşlar. Çok güzel, yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi kabartma tozunu ekleyeceğim. Dediğim gibi kabartma tozunun hepsini eklemiyorum. Tam yarısını ekledim kabartma tozunun. Yarısı kaldı. Bu kadar malzemeden bu borcamım dolar herhalde.
Hamurumun kıvamı çok güzel oldu. Hiç ele yapışmayan bir hamur oldu. Şerbetime birkaç şöyle birkaç damla limon suyu ekliyorum şerbete. Şerbetim orada kaynıyor. Şimdi hamurumuza şekil verelim. Tepsimize yağlı kağıt sereceğim arkadaşlar. Yapışmasın tepsiye. Yapıştı mı iyi olmuyor çıkarırken. Ee, şekerparenin hamuru çok nazik oluyor. Hemen kırılıyor. Hamurum çok güzel kıvamında. Şimdi şekil verelim. Bismillahirrahmanirrahim. İstediğiniz şekil olabilir. Şöyle uzun da olur, yuvarlak olur. Şöyle arkadaşlar biraz daha büyük yapayım. Çok basit şekil veriliyor. Hemen.
Şu şekil tepsimize dizelim. Bu arada fırınımı açmamıştım. Hemen fırınımı açayım. Fırınınızın derecesini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde pişirelim. İnşallah bugün de bu tatlım güzel olur. Şerbetim az daha kaynasın, hemen alacağım. Tatlımız pişerken şerbetimizin de soğuması lazım. Aziz Allah, öğlen ezanı okunuyor arkadaşlar. Tatlım akşama kadar güzel şerbetini çeker, soğur. Akşam Allah'ım ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Arkadaşlar biz aşı olma şeyimiz vardı işte. Geçen de anlatmıştım bir tane videomda. Biz geçen perşembe günü aşımızı olduk. İlk doz aşımızı olduk. Allah'ıma şükürler olsun. İkinciyi bayramdan sonra olacağız Allah nasip ederse. Allah nasip kısmet ederse bayramdan sonra da ikinci aşımızı olacağız. Şimdi perşembe günü birinci aşımızı olmuştuk. Az kaldı hamurum. Tam bu tepsiye tam oldu bu malzememiz. Şöyle az kalan hamurumu da küçük olanlara ekleye ekleye onu da bitireyim.
Tatlım bu şekilde arkadaşlar. Tam bir tepsiye denk geldi. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki tane tatlım oldu arkadaşlar. Şimdi tatlımın üstünü şöyle çatalla çizeceğim. Allah Allah, olmadı. Çatalımızın ters tarafıyla şöyle hemen bir basit çizik atalım. Şu şekil tatlımıza çizgini de attık arkadaşlar. Ay, böyle işte yoruldum. Tatlımız kaynadı. Şimdi soğumaya alacağım tatlımızı. Şerbetimizi yani tatlımızı diyorum hep. Yumurta sarısını da azar azar üzerine sürelim. Bismillah. Tatlımız da güzel kızarsın üzeri. Şöyle yumurtadan hafif hafif sürelim. Çok da sürmeyelim, yine yumurta kokmasın. Yumurtamızın gördüğü gibi yarısından fazla kaldı. Ee, böyle tatlımız. Şimdi bunu, bunu pişireyim, fırına koyayım.
Tatlım pişti arkadaşlar. Kağıdını da biraz önce almıştım. Altına serdim yağlı kağıdı, biraz önce almıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Şerbetini hemen dökelim. Cızıltılara bak. Cızıltıyı duyacağız arkadaşlar. Bu cız soğuk şerbetle sıcak şekerparelerinin buluşması kaynıyor. Buna buz gibi şerbeti dökeceğiz. Şerbetim soğudu. Hala da cızıltılar geliyor. Şerbetim biraz fazla. Çektiği kadarını çeksin. Hala buralar kaynıyor. Şöyle biraz da yakını alayım. Şu şekil tatlım arkadaşlar. Çok da güzel kızardı. Şerbetini de çeksin güzel güzel. Hala kaynıyor kenarlarında. Şöyle biraz kaşıkla da üzerine şerbetten ilave edelim. Burada şerbetim var. Bunun gibi iki tepsi şekerpare yapacak benim yaptığım şerbet. Az oldu biraz bu. Bu defa böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.